İyi ki doğdun Mira. Doğum günün. Yaklaş. İyi ki doğdun anneciğim.
Alkış.
Gel. Öpeyim ben kızımı. Oh. Gel. Gel babası.
Dur ben de buradan geçeyim. Doğum günün kutlu olsun.
Mira.
Bay bay yapalım.
Bay bay. Çok seviyoruz seni.
Gel bir de öpeyim seni. Gel gel gel. Oh, iyi ki bizim kızımızsın. Arkadaki kamerayı kapatma kız.
Ah. Bir daha başla istersen. Miracığımın pastasını birlikte yaptık. Değil mi anneciğim? Güzel kızım benim. İyi ki doğdun anneciğim. İyi ki bizim kızımızsın. Tatlı kızım.